Hmm.
Yıkıldı işte.
Ha? Arkadaşlar herkes yerlerine başlıyorlar.
İşte arka balkonda bir ordak kardeş. Ben şu hemen kokaladım.
Ne? Çılgın mı sen? Bu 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 oklakta bu köyde koşman olamazsın. E, e, iz, Elifa'ya hakkı. De, onu almak lazım. Hadi alalım. Ay.
Tamam, iki isteyelim.
Tamam.
Ay, ay. Bu ordak öldü.
Oyuncak.
Aa, ben bak.
Aa, canlan, canlımış. Canlı bir oyuncak bu. Merhaba oyuncak, nasılsın? Ben iyiyim. Ha, seni çok özlemiştik. Ben de sizi bu şey galiba. Sizi bir yerden hatırlıyor olabilirim. Bilgisayarıma bir bakayım. E, e, nerede bilgisayar? Çözememişim ki yüksek puanı. Ben Rüzgar'ın bu arkadaşım Elif Alya. Memnun oldum sizlerle. Biz de Sergen ama benim sözümü hiç dinlemiyorlar. Burada biraz guruluyor. Sen ne yapıyorsun Elif Alya? Kendine gelsene.
Lütfen yiyecek gidem, yiyecek acıktım da.
Heh. Sen, seninki fonunun şarjım nasıl bitmiş bakayım. Hep böyle yemek yiyorsun kendine. Yalnız bu çevreli güçlü olarak da kullanabiliriz. Alıyor muyum çocuklar? Aa, ben bilmiyorum. Ne gibi bilmiyorsun? Anlattım ya soruyu. Neden bilmiyorsunuz bunun işi? Hepinizi yollarım bak cennete.
Ee, başka ordak kaldı.
Ee, ben hepsini alırım Allah. Ha? Ne dedin sen? Bak. Bak. Bizim balkonda. Bizim balkonda bir tane oyuncak kalmış. Öyleyse hiç oyuncak kalmıştı.
Ama hep aşağıda baktı da.
Aşağısı oyuncak kutusu alırız ha. Aa!
Ay.
İyi dedi.
İyiyim. Ama Nina olsaydı bu bu kız bu ama Nina olsaydı bu kuzaklığını öyle ki bize. Ama ayağı sakatlanmış ve hala bizi hiç sevmiyor. Değil mi Elif'e? Onu kullanacak mıyız? Hadi kullanalım artık biz de. Değil mi?
İşte ama yine başka bir, bir arkadaş var. Unuttum da.
Unutmuşum. Bu küçük yakayı atlamışım. Macerayı atlamamışım. Oldu. Yolumuzda var dedi. Ay dedim. Aa, aa, aa,
Ayağım, ayağım sen.
aa, aa, aa. Ben iyiyim. Gözlemime göre gözlem yapmıyorum sanırım. Ben hala iyiyim ki Elif Alya.
Du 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 du.
Ne yapıyorsun lan?
Gel yine. Ay, aa,
Ne yapabiliriz ki?
Du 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 du.
La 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 la.
Bu dünyada
İkimiz gol olsun. Bazı görevleri severek olsun. Biz bu ayı kralı çözeriz. Hep birlikte maceraya akıllı. Eski dostlarımızı paylaştık. Ve Rüzgar ve Elif Alya sinemasıyla birlikte oyun oynarız hep birlikte. Yaga paylaşırız hep birlikte. Oyun oynarız hep birlikte. İnsanlar. Acaba biz görme kulaklı mıyız? Görme kulaklı yaşasın!
Anam! Aa! Anne!
Anne, anneciğim.
Anam düşen! Oo! Doğru güzel bir şey.
Bana kalmadı bir şey. Bari hep oluyor. Bari hep sana oluyor ga. Bayılmak bir.
Uçtu uçtu.
E,
Uçtuk demişler.
e, bilmiyorum ki. Şuna bir bakalım. Sanki ben gelelim. Aa!
Doğru ya.
Bilmiyorum ki.
Herhalde benim de işe gideceğiz çocuklar değil mi?
Hı hı. Bari bu macerayı atlatalım. Dursun atlatmakla. Değil mi Elif Alya?
Evet.
Sak, sak gel. Sak gel. Esen rüzgarla bizi yakalamaya çalışıyor. Aa!
Ayağım! Ayağım!
Aa!
İmdat! İmdat! Ölüyorum ben.
Bence sallanıyorum. Aa! İmdat!
Sakın ayağım.
Aa!
Korkumdan arkadaşım var.
Ya, aa! Bu nereden çıktı böyle? Babamın papağanı bolsa gerek.
Bu, bu düğüm orada.
Ay.
Değil.
An Ye, Yeliz teyze, Yel, Yeliz, ah, Yeliz annem yarın sabah gelecek. Ama zamana kadar hem lakin Yeliz hem de babamın uyuması, uyanmasını bekleriz. Değil mi Elif Alya?
Hı hı.
Bu yüzden de hep başımıza kaldık. Değil mi Elif Alya? Onlar gittiler, bize pek uzaklaştılar.
Ay, burada da başladı. Burada da başladı. Burada da başladı Rusya.
Bir dakika Elif Alya, yanıma gel. Burası, burası oyuncak cenneti mi yoksa? Hep sallanıyoruz.
Evet. Bir de hmm, de bak yani. Evet.
Evet, bas, bassana Ankarya'nın tepesindeyiz.
Aa, aa. Ebuga ve buga ezileceğiz. Hepimiz ezileceğiz. Ha, ha, gibi sallanıyorum. Ay, yardım edin. Ha, hadi. Yeni macera. Hadi Elif'e. Şimdi o rüzgarla kim olduğumuzu gösterelim. Hazır mısın?
Hı hı.
Evet. Ne haber Rüzgar?
Çok iyiyim baba.
Ben de buldum.
Hakikaten. Ben tişörtü attıydım şezlong'a, sonra bir daha girdim geri aldım. Çok kalabalık diye.
Benim abi.
Efendim? Ne haber lan?
Aşağıda, aşağıda bunu dayım naktı daktı dak, dayım naktı daktı dak.
Çok iyiyim.
Hmm, ne?
Aşağıda bunu dayım naktı daktı dak, dayım naktı daktı dak.
Ha, hadi macera başlıyor. Macera başlıyor, gel buraya. Maceraya hazır mısın?
Benim abime doyadım dedi işte şeyde diye.
Ya şimdi ma şimdi rüzgarlarla kim olduğumuzu gösterelim. Hazır mısınız?
Bir, bir kokaya.
Hadi. Şimdi sen dikkatini kalkacağız. Olamaz. Hayır.
Bir kok dışarı. Bir kok dayım dışarıya.
Harika kahramanlarız biz.
Ayak ve aşağıda. İyi düşler.
Evet. Bak da bir gün. Hadi hayır sen uç ben de ona ne yumruk kakacağım rüzgara. Şimdi sen istediğin kakılış. Şimdi. Şimdi hücum. Biz gerçek bir kahramanlarız. Cesur ve çevik bir şeyiz. Allah'ımızdan korkmak yok.
Bir sürü bir doyun dokuz yedi. Bakana.
Kimse beni bulursa bana veremez. Rüzgar, rüzgar öldü. Şimdi Zaman, zamanla ablacık macerayı.
Zaman uçuyordu sen değil. Atlayayım da. Uçayım da.
Koş.
Tamam. Ama nasıl bir uçuyor bu? Dur birlikte atlayalım diye düştü.
Evet. Aa, arkadaşımızı da yanına alalım. Şimdi hazır mısın? Ben üç deyince atlayacağım. Bir, iki, üç, atlama vakti.
Ayağım!
Atla değil, atla, bir şey yok.
Aa, oh. Uçak da atlıyor.
Atla bakalım. Yakalayayım, kakarak giyeceğim bu. Zaten bu macerayı sonuna bırakacağız. Özür dilerim. Yanlışlıkla elbiseni kokum. Ay. Bir, bir, bu.
Dur sen. Dayım diyecektik.
Ne? Ne macerası?
Tamam tamam. Hadi uç.
Kestik!